Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sıralı olmayan sayıcı tasarımı yapmayı öğreneceğiz. Mesela iki bitlik bir sayıcı normalde sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir, ondan sonra tekrar sıfır sıfıra döner. Bu şekilde devam eder. Bu sıralı bir sayıcı. Ama bazen biz sıralı olmayan bir sayıcı yapmak isteyebiliriz. Mesela sıfır sıfır, sıfır bir, ondan sonra bir sıfıra değil de bir bire gitsin, ondan sonra sıfır sıfır. Yani bu sayıcı hiç bir sıfır olmasın. sıfır, bir ve üç sayılarını binary olarak saysın. Böyle bir sayıcıyı nasıl tasarlarız? Aslına bakarsanız ekranda gördüğümüz durum diyagramını gerçekleştirdiğimizde böyle bir sayıcıyı tasarlamış olacağız. Çok da özel, farklı bir şey anlatmayacağız. Bu şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle zaten yapabileceğimiz bir şey. Bu devreyi biz T flip flopları ile yapacağız. Şimdi bakın buradaki durum diyagramını gerçekleştireceğim. Buradaki durum diyagramını T flip flopları ile gerçekleştireceğim için T flip flop'unun uyarma tablosuna ihtiyacım var. Şimdi durum diyagramına göre ya da durum diyagramına illaki de bakmak zorunda değiliz. Nasıl çalışacağını biliyoruz. Buradaki durum tablosunu oluşturalım. sıfır sıfır durumundan hangi duruma gidiyor? sıfır bir durumuna. sıfır birden hangi duruma gidiyor? bir bir durumuna. Peki bir sıfırdan hangi duruma gidiyor? Burada duruyoruz. Çünkü bir sıfır durumu yok. Daha önceki bir örneğimizde de görmüştük bu durumu. bir sıfır durumunu durum tablosuna eğer koymamışsak o zaman bunun karşısına da don't care yazacağız. Çünkü bir sıfır durumu durum tablosunda yok. E o zaman sonraki durumun ne olduğu benim için önemli değildir. O yüzden de buraya iki tane don't care koyuyorum. Peki bir bir durumundan hangi duruma gider? sıfır sıfır durumuna gider gördüğünüz gibi. Madem ki şimdiki durumları ve sonraki durumları yazdım. Q bir flip flop'unun ve Q iki flip flop'unun girişlerini de bulabilirim. Q birden başlayalım. Q bir flip flop'u sıfırdan sıfıra gitmiş. Yani toggle yapmamış. Demek ki T bir sıfır olmalı. Burada sıfırdan bire gitmiş. Demek ki toggle yapmış. bir olmalı. Burada bir durumundan istediği bir duruma gidebilir demişim. Madem ki istediği bir duruma gidebilir, ben de istediğim girişi verebilirim. Bakın buraya don't care yazdım. birden sıfıra gidecek. Demek ki toggle yapacak. Buraya da bir yazdım. Diğer flip flop'a bakalım. sıfırdan bire gidecek. Toggle olmalı. birden bire gidecek. Toggle yapmamalı. sıfırdan istediği duruma gidebilir. Demek ki ben de istediğim girişi verebilirim T'ye. birden sıfıra gitmeli. Demek ki toggle yapmalı. Şimdi de T bir ve T iki sütunlarından Karnaugh haritası oluşturalım ve T bir T iki denklemlerini bulalım. T bir için Karnaugh haritası oluşturduğumuz zaman bu grubu elde ediyoruz. Bu da bize T birin lojik ifadesi olarak Q ikiyi veriyor. T iki için Karnaugh haritası oluşturursak da burada iki tane farklı grup elde ediyorum. Bu da bana T ikinin lojik ifadesi olarak Q bir artı Q ikinin değerini veriyor. Şimdi madem T bir ve T ikinin lojik ifadelerini buldum, hemen devreyi gerçekleştirebilirim.
Devreyi Logisim programında ben sizin için gerçekleştirdim. Şu anda sıfır sıfır durumunda. Haliyle ben saat sinyalini verdiğimde sıfır bir durumuna gitmeli. Bakın saat sinyali verdim. sıfır bir durumuna gitti. Çıkışlarım bunlar. Direkt olarak zaten flip flopların çıkışlarına bağlı çıkışlarım. Tekrar saat sinyali verdiğimde bir bir durumuna gitmeli. Tekrar saat sinyali verdim. bir bir oldu. Bir daha saat sinyali verirsem de sıfır sıfır konumuna gidiyor. Gördüğünüz gibi ben ne kadar çok saat sinyali verirsem vereyim bir sıfır durumuna asla gitmiyor. Zaten bir sıfır durumu benim durum diyagramımda yoktu. Şimdi aklımıza gelen bir soru var mutlaka. Benim durum diyagramımda bir sıfır durumu yok. Ama flip floplarımı diyelim ki manuel olarak bir sıfır durumuna getirdim. Yani birinci flip flop bir, ikinci flip flop sıfır durumunda. Şimdi durum diyagramında böyle bir şey olmamasına rağmen ben flip flopları başlangıçta bu duruma getirirsem saat sinyali verdiğimde ne olur? Ya bu devre yine bir sıfır durumunda kalacak ya da başka bir duruma geçecek. Bunun nasıl davranacağını nereden bilebiliriz? Tabii ki saat tetiklemesini verip kendi gözlerimizle görebiliriz. Ben şimdi saat tetiklemesi vereceğim. Bakın bir bir durumuna geçti. Benim durum diyagramımda bir bir durumu var. O zaman bir birden sonra nereye gideceğini biliyorum. sıfır sıfıra gidecek. Ve bundan sonra bakın hiçbir zaman tekrar asla o bir sıfır durumuna geri dönmeyecek. Ama diyelim ki baştan bir sıfırla başladı. O zaman bir bir durumuna gidiyor bir sıfırdan sonra. Peki ben bunu devreyi gerçekleştirip de kendi gözlerimle görmeden kağıt üzerinde tasarımını yaparken bilebilir miydim ya da anlayabilir miydim? Evet, anlayabilirdim. Peki nasıl yapacağım? Tekrar geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar, bunu nereden anlayacağım? Burada benim don't care durumlarım vardı ya. Bu don't care durumlarını Karnaugh haritalarında sıfır mı almışım, bir mi almışım buna bakarak bulabilirim. Örneğin şuradaki T ikiden başlayalım. Bakın bu T ikideki don't care'i Karnaugh haritasında şuraya yerleştirmişim. Buradaki don't care'i bir olarak mı kabul etmişim, sıfır olarak mı kabul etmişim? bir olarak. Çünkü bunu iki gruba da dahil etmişim. Yani ben buraya x yerine bir yazmış olsaydım hiçbir şey değişmeyecekti. Burada bir olacaktı. Yine aynı grupları yapacaktım. Fakat buraya sıfır yazsaydım çok şey değişirdi değil mi? Burası sıfır olacağı için buranın boş kalması gerekiyordu. Burada tekli bir grup, burada da tekli bir grup olurdu. Dolayısıyla da T iki tamamen başka bir şey olurdu. Dolayısıyla ben bunu bir olarak kabul etmişsem burayı bir olarak güncelliyorum. Sonra geri geliyorum. Buraya bakıyorum. Buradaki don't care'i ne olarak kabul etmişim? sıfır olarak kabul etmişim. Eğer ben buraya sıfır yazmış olsaydım tasarlarken bakın hiçbir şey değişmezdi. Fakat bir yazsaydım çok şey değişirdi. Çünkü o zaman burası bir olurdu. Buraya da yeniden bir grup yapmak zorunda kalırdım. İkinci bir grup ve T birin lojik ifadesi değişirdi. Halbuki buraya sıfır koyduğumda hiçbir şey değişmiyor.
Burayı da sıfır olarak güncelledim. Şimdi de gelelim burayı bulmaya. Bakın birinci flip flop birdeyken ben T'ye sıfır uygulamışım. O zaman ne olur birinci flip flop? bir olur tabii ki. Değil mi? bir olarak devam eder. Çünkü birdi. Toggle yapma dedim. bir oldu. İkinci flip flop'a bakalım. sıfır durumundayken ikinci flip flop'a bir uygularsam ne olur? Toggle yapar. O zaman burası da bir olur. Farkında mısınız ben neyi buldum? Bakın bir sıfır durumundayken sonraki durum ne olacakmış? bir bir olacakmış. Bunu buldum. Ben ta en başından bir sıfır durumundan bir bir durumuna gidecek deyip ona göre tasarım yapmış olsaydım yine aynı devreyi oluşturacaktım. Baştan ben bu durum diyagramını çizmek yerine bu durum diyagramını çizmiş olsaydım T flip flopları ile yapacağım devre yine aynı devre olacaktı. Evet arkadaşlar, bu videoda hem sıfır bir üç şeklinde sayan, sıralı saymayan bir sayıcı yapmayı öğrendik. Hem de durum diyagramında var olmayan bir durum ile flip flop'un başlarsa sonraki durumun ne olacağını nasıl bulabilirim, bunu da öğrenmiş olduk. Bu videomuz buraya kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.